Merhaba arkadaşlar. ANGEN uzun bir düşüş trendinin ardından hafif de olsa tepkiler almaya başlamış gibi. Şimdi bu haftanın en önemli desteklerinden birisi olacak 14.20. 14.20 üzerinde kaldığı sürece olumlu yaklaşılabilir. Yalnız 15.60 seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlaması gerekli. Aksi takdirde 15.60'dan sekip 14.20'lere kadar geri gelebilir. 15.60 üzerinde kalıcılık sağlarsa 17.32. Yalnız 17.32'ye tam değmek zorunda değil. Yalnız bunu unutmayalım. 17.32'den sonra dönüşte 15.60 onun önemli bir desteği olacak. 15.60 altında kapanışlar onu 14.20'lere tekrar getirecektir. 14.20'lerin altına inmediği sürece bu hissede olumlu düşünülebilir. 14.20'leri takip edelim.